Tarpımızı da kuracağız eğer yağmur yağarsa. Denizin kenarında kafa dinlemek istiyoruz. Çaydanlığımız var. Çay da içebiliriz. Yine ateş yakacağız. Mangalımızı dahil aldık. Torasan tarafına geçeceğiz.
Ama yaşamayı bilenlere ne yağmur ne kar hiç engel olmuyor. Bana bir ya da iki biber getir.
Orada hemen torbanın içinde.
Burada mı?
Oğlum mangala yaklaşma.
Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman.
Devam ediyor yemek.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun bize.
Ekmek de var.
Sakin de bir deniz kenarı bulursak, böyle koy bulursak değmeyin keyfimize oluyor. Burası bir yarımada böyle. Ama şu bölge tam böyle hani çadırını kurmalık, denize girmelik. Bir de böyle kamp festivalleri falan yapılacaksa aslında böyle bakir yerlere gelip yapılabilir. Çok güzel bir yer.